Güzel İstanbul'umuzun değerli Büyükşehir Belediye Başkanı, değerli il başkanımız, ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, değerli genel merkez kurulu üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın, meslek örgütlerimizin, siyasi partilerin çok değerli temsilcileri, saygıdeğer konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. İstanbul İl Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu iftar programına tekrar hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlarım, Ramazan bayramımıza beş gün kaldı. Demokrasi bayramımıza ise sadece yirmi dokuz gün var. Evet arkadaşlar, önümüzde iki bayram var. İnşallah yirmi dokuz gün sonra İstanbul damgayı demokrasiye basacak. yirmi dokuz gün sonra İstanbul damgayı atılıma basacak. Evet, yirmi dokuz gün sonra İstanbul, ülkemizin bu en büyük şehri, yine Türkiye'nin kaderini değiştirecek. Değerli arkadaşlar, ben bugün buradayım. Adaleti alaşağı eden, demokrasiyi ezen, hakkı yerle bir eden ve artık eskiyen bir hikayeyi kabul etmediğim için buradayım. Çünkü biz yola çıkarken ulaşmayı hedeflediğimiz özgürlüklerden asla vazgeçmeyeceğiz. İleri demokrasiden, çoğulculuktan, katılımcılıktan vazgeçmeyeceğiz. Hukuk devletinden vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Bu yola çıkarken demokrasi diyenlerin demokrasiyi kullanıp nasıl aşağı indirdiklerini, hukuk devletinin nasıl ayaklar altına aldıklarını maalesef yüreğimiz kanayarak izledik, izliyoruz. İşte bunun için Deva Partisi'ni kurduk. İşte bunun için yola çıktık. Tam üç yıl oldu. Üç yıl içerisinde çok kısa bir zamanda Deva Partisi seksen bir ilin tamamında il teşkilatını kurdu. yedi yüz elli üç ilçede ilçe başkanlarımız görevinin başında. Pırıl pırıl, tertemiz, tüm Türkiye'ye örnek olacak bir teşkilat yapısını kurduk hamdolsun. İşte burada İstanbul Teşkilatımız. Her bir ilçemiz bir il teşkilatı gibi heyecanlı, gayretli ve sonuç alan çalışmalar ortaya koydu. otuz dokuz ilçenin otuz dokuzunda da ilçe başkanlarımız görevinin başında şu anda.
Bir yandan teşkilatlandık, bir yandan da ülkemizin yarınlarıyla ilgili çok detaylı hazırlıklar yaptık. Tam yirmi iki alanda eylem planı hazırladık. Her konuda seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ne yapacağını bütün detaylarıyla ortaya koyduk. Bütçesini hesap ettik. Tarih verdik. Adaletten tutun sağlığa, ekonomiden tutun dış politikaya, güvenliğe kadar her alanda ama her alanda ev ödevimizi hazırladık. Arkasından altı siyasi parti olarak çok kıymetli ve siyasi tarihimizde çok özel bir yeri olan bir işbirliği süreci başlattık. Diyaloğa dayanan, müzakereye ve uzlaşıyı esas alan bir işbirliği süreci başlattık. Geçen yıl ilk defa on iki Şubat'ta masaya oturduk. Halkımız altılı masa dedi. Biz vermedik o ismi. Vatandaşlarımızın koyduğu bir isim oldu. Kolları sıvadık. Dedik ki bizi birleştiren nokta o gün için güçlendirilmiş parlamenter sistem. Mutabakat metnimizi hazırladık. Hemen arkasından seksen dört maddelik anayasa metnimizi tamamladık. Bakın şu andaki hükümet yeni anayasa deyip durmuyor mu? Sayın Erdoğan yeni anayasayı çıkaracağız deyip durmuyor mu? Ortada hiçbir şey yok. Sıfır. Biz altı parti tam mutabakatla demokrasiye nasıl geçileceği, güçlendirilmiş parlamenter sisteme nasıl geçileceğiyle ilgili anayasa metnimizi hazırladık. Tam bir mutabakatla. Arkasından Cumhuriyet tarihinde yapılmamış bir başarı elde ettik. Yine altı parti tam bir mutabakatla iki bin üç yüz maddelik bir ortak politikalar metni imzaladı. Bakın her alanda ama her alanda kurulacak hükümetin ne yapacağı konusunda da altı parti mutabık kaldı. Hükümet kurulduğu anda Sağlık Bakanı'nın ev ödevi hazır. Milli Eğitim Bakanı'nın ev ödevi hazır. Milli Savunma Bakanı'nın ev ödevi hazır. Ekonomiyle ilgili bakanların, Adalet Bakanlığı'nın ev ödevi hazır. Beş yıl boyunca bütün bakanları meşgul edecek bir hazırlığı yaptık, ortaya koyduk. Ne zaman? Ta otuz Ocak'ta. otuz Ocak. Aradan geçmiş iki buçuk ay. Bizden tam iki buçuk ay sonra. yirmi yıldır iktidarda olanlar çıktılar, bir seçim beyannamesi açıkladılar, değil mi? Bir baktık, baştan aşağı kopya ya. Baştan aşağı kopya. Sayın Erdoğan ne diyor? Artık diyor mülakatı kaldıracağız diyor. Ya bir dakika. Mülakatla en büyük haksızlığı yapan siz değil misiniz?
Kayırmacılığı yapan siz değil misiniz? Mülakatı işine gelmeyenleri devlete sokmama için çalışan siz değil misiniz? Mülakatı kaldıracağız diyor. Ve bizden tam iki buçuk ay sonra açıklıyor bunu. Parti programımızı üç sene önce açıklamışız. Parti programımızı yazdık üç sene önce. O daha bugün açıklıyor. Neymiş? Gençlere internetmiş. Ya biz onu üç yıl önce söyledik. İki buçuk ay önce yazdık. Açın bakın, yeni bir şey yok. Sosyal destek sistemi, açıkladıkları sosyal destek sistemi. Bizimkinin birebir kopyası ya. Birebir kopyası. Nerede, nereye? Artık üretemeyen, çözüm üretemeyen, ancak altı partinin Millet İttifakı'nın hazırladığı ortak politika metninin bir kopyasını iki buçuk ay sonra ortaya koyabilen bir iktidardan bahsediyoruz. Artık vakit doldu arkadaşlar. Vakit doldu. Artık Türkiye'de iktidarın değişme zamanı geldi. Bunların hepsini başardık. Altı parti olarak, Millet İttifakı olarak hazırız. Her şeyle hazırız. Ve belki de daha önemlisi seçim güvenliği sistemimizle de hazırız. Tek bir oyun bile zayi olmaması gerekiyor. Tek bir oy. Bütün bunları yaptık. En sonunda da yine altı parti olarak, Millet İttifakı olarak ortak Cumhurbaşkanı adayımızı belirledik. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu altı partinin ortak adayıdır dedik, ilan ettik ve geçiş sürecinin yol haritasıyla beraber, yani ortak yönetim modeliyle de beraber kamuoyuna taahhütlerimizi sunduk. Değerli arkadaşlar bakın, biz tarihimizde görülmemiş bir birliktelik inşa ettik. Bir elin sesi yok dedik. Binlerce eli birleştirdik. Ya hep beraber ya hiçbirimiz dedik. Tüm Türkiye olarak kenetlendik arkadaşlar. Tüm Türkiye. Şöyle bir bakın. Altı partiye bakın. Bütün Türkiye burada temsil ediliyor. Bütün sosyal kesimler temsil ediliyor. Bütün hayat tarzları temsil ediliyor. Altı partiyi yan yana koyduğunuzda Türkiye'nin tümünü görüyorsunuz. İşte bunun için biz güçlüyüz. Diğerleri ne yapıyor? Ayrıştırıyor, ötekileştiriyor. Benden misin değil misin diyor. Beriki misin öteki misin diyor. Bizse tam da dediğiniz gibi birleşe birleşe büyüyoruz. Çünkü arkadaşlar önümüzde çok kritik bir soru var. Çok kritik. Türkiye mi yoksa tek tek partilerimiz mi?
Partilerimiz mi yoksa seksen altı milyon mu? İşte biz şu son süreçte altı parti olarak Türkiye'yi önceledik. Bir araya geleceğiz dedik. Evet, fedakarlık istiyor. Evet, kolay değil. Bir araya gelip uzlaşmak için herkes kendi bulunduğu pozisyondan bir miktar geri adım atıyor. Uzlaşmanın tabiatında bu var. Bir ödünleşme süreci de var. Ama bunu niye yaptık? Ülkemiz için yaptık. Bunu niye yaptık? Ortak politikaların ve ortaklaşılan paydanın ülkemizi çok daha güçlü yarınlara götüreceğine inandığımız için yaptık. Biz ne olacak olursa olsun kazanan Türkiye olsun dedik. Bu seçim ülkemizdeki tüm demokratlara, tüm özgürlük aşıklarına, tüm ülke sevdalarına söz verdik. Ne olursa olsun birleşe birleşe kazanacağız dedik. Ve değerli arkadaşlar, biliyorsunuz, biliyorsunuz geçtiğimiz haftada çok ama çok zor bir karar verdik. Deva Partisi seksen yedi seçim bölgesinde altı yüz adayıyla seçime girmeye hazırlandı. Listeleri tamamladık. Görüşmeleri bitirdik. Ve partimizin kurulundan bu yana en büyük kampanya programını da başlattık. Fakat listelerin teslimine iki gün kala önemli bir karar verdik. Dedik ki birleşe birleşe güçleneceğiz ya, tek bir listeden seçime girildiğinde toplam milletvekili sayısının oldukça fazla olacağıyla ilgili kanaatimizi perçinledik. Ve bununla beraber beş parti, hatta altıncı partide sayarsak bölgeler bazında altı parti listelere çok geniş bir işbirliği içerisine girmiş oldu. Tek bir listeyle seçime giriyoruz ki tek bir oy dahi zayi olmasın. Bu iş hesap işi, hesap kitap işi, matematik işi. Ama aynı zamanda siyasetin matematiği her zaman iki kere iki dört gibi işlemiyor. Bunun da farkındayız. Onun için her zamankinden çok çalışmak zorundayız. Onun için adaylarımızın her ilde, herkesten çok çalışması lazım. Şu anda burada İstanbul'da bizim beş tane adayımız var. Hepsi de şu anda bu önümüzdeki masada oturuyorlar. Her bir adayımız bütün adaylar içerisinde en çalışkan olmak zorunda. Herkes on altı saat çalışıyorsa bizim adaylarımız günde yirmi saat çalışmak zorunda. Şunu ortaya koymalıyız. Deva çalışkandır. Deva çalışan Türkiye'nin sesidir dedirtmek zorundayız. İstanbul'da da bütün aleme de. Ve Demokrasi Atılım on dört Mayıs akşamı inşallah geliyor Türkiye'ye, geliyor. Evet, bizim arkadaşlar İstanbul'da beş adayımız var ama otuz dokuz ilçede de sapasağlam teşkilatımız var. Ve ben bu otuz dokuz ilçe teşkilatımızda da, il teşkilatımızda da gurur duyuyorum. Tüm Türkiye'ye örnek. Bu otuz dokuz teşkilatımız sadece beş adayımızın değil, ortak listedeki bütün adayların arkasında olacak. otuz dokuz ilçe teşkilatımız, il teşkilatımız ortak listedeki her bir adayımızın yanında, sağında, solunda, arkasında olacağız. Niye? Çünkü birlikte kazanacağız. Beraber kazanacağız. Ondan birlik içinde, beraberlik içerisinde olacağız. Değerli arkadaşlar, on dört Mayıs'ta öyle bir seçim yapacağız ki Türkiye kazanacak. Sağcı solcu demeden, muhafazakar seküler demeden, Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkes demeden, Sünni, Alevi demeden hep beraber daha fazla demokrasi diyeceğiz ve ortak Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ülkemizin on üçüncü Cumhurbaşkanı yapacağız. Evet, birlikte kazanacağız ama ondan sonra da birlikte yöneteceğiz. İstişareyle, ortak akılla yönetilecek ülke. Tek bir kişinin küçücük dağarcığına sığmaz bu Türkiye ya. Olmaz. Birlikte, istişareyle, uzlaşıyla yöneteceğiz bu ülkeyi. Ve yine hep beraber Millet İttifakı olarak mecliste çoğunluğu sağlayacağız. Hep beraber sağlayacağız. Söz mü arkadaşlar? Arka taraflar duyuyor mu? Millet İttifakı olarak mecliste çoğunluğu sağlayacağız. Söz mü? İstanbul'a bu yakışır işte. İstanbul'a bu yakışır. Hem Cumhurbaşkanlığını kazanacağız, hem de meclis kazanacağız. İki sandığında zaferi bizim olacak. Söz mü? İşte İstanbul bu. Bu seçim C H P'li, M H P'li fark etmez, AK Partili, H D P'li fark etmez, İYİ Partili, Gelecek Partili, Demokrat Partili, Saadet Partili hiç fark etmez. Deva Partili dostlarım, bu seçim yediden yetmişe, kuzeyden güneye, doğudan batıya tüm Türkiye kazanacak. Tüm Türkiye.
Hep beraber birleşe birleşe kazanacağız. Bir olacağız. Güçlü olacağız ve kazanan tüm Türkiye olacak. Tekrar soruyorum. Söz mü? Değerli arkadaşlar, yirmi dokuz gün kaldı. Bu yirmi dokuz günde çok daha sık bir araya geleceğiz. Hep beraber İstanbul'u sokak sokak adımlayacağız. Girilmedik mahalle, girilmedik insan bırakmayacağız. Her insanı dinleyeceğiz, dinlemedik insan bırakmayacağız. Endişeye mahal yok. Buradayız ve ülkemizi içinde bulunduğumuz bu derin krizden hep beraber çıkaracağız. seksen beş milyonu tüm milletimizi davet ediyorum. Altı partinin genel başkanları olarak ve çok kıymetli belediye başkanlarımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş'la beraber hep beraber çalışacağız. Çok çalışacağız. Ben şuna inanıyorum. Allah doğrunun yardımcısıdır. Allah çalışanın yardımcısıdır. Biz buna inanıyoruz. Bu inançla çalışacağız. Ve herkese on dört Mayıs'ta yazmaya başlayacağımız ve tüm dünyaya örnek olacak demokrasi hikayemize davet ediyorum. Tekrar bu iftar programını düzenleyen değerli il başkanımız Erhan Erol başta olmak üzere tüm il teşkilatımıza emekleri için teşekkür ediyorum. Ve yine İstanbul Büyükşehir Belediye'mize değerli başkanımızın şahsında bu mekanı, ki İstanbul'da her mekanı bize vermiyorlar biliyorsunuz. Bazı mekanlar kapalı Deva Partisi'ne. Bu mekanı bizim için, bu akşam için rezerve ettikleri için de tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şimdiden çifte bayramınızı kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.